15 yıldır profesyonel anlamda resim yapıyorum ve aynı zamanda resim eğitmeniyim. Tuval üzerine resim yapmak daha bireysel ve içe dönük bir yaratım süreci. Ama duvar resimleriyle insanlarla doğrudan bağlantı kuruyorsunuz. Yani sanat sadece sergi salonlarında değil, herkesin görebileceği, hissedebileceği bir yerde olmalı. Daha çok otellere çalışıyorum. Otel, özellikle kaya duvarları üzerine çalışıyorum. Bu toplum tarafından çok dikkat çekiyor. Tempera tekniğini kullanıyorum. Tempera tekniği Rönesans döneminde kullanılan eski bir teknik. İçinde reçine maddesi, yumurta sarısı ve bir takım yağlar kullanarak hazırlıyoruz boyayı. Daha mat bir görünüm sağlıyor ve çok daha dayanıklı oluyor. Duvara yapmış olduğum tempera tekniği yani tahmini 200-300 yıl, hatta daha bile fazla dayanıklılığını koruyabilir.